Haberin merkezinden, atv Haber Merkezi'nden iyi akşamlar. Bugün 20 Mayıs 2022 Cuma. İsveç ve Finlandiya'nın NATO'ya başvurusu yine manşette. Cumhurbaşkanı Erdoğan Cuma namazı çıkışı kameraların karşısındaydı. Veto kararına karşı Türkiye'yi ikna etmeye çalışan ülkeleri açıkladı. Erdoğan üzerine basa basa NATO'nun bir güvenlik örgütü olduğunu biliyorsak böyle bir terör örgütünün NATO'ya alınmasına izin veremeyiz dedi. Avrupa'nın önde gelen ülkelerinin teröristleri başkentlerinde ağırladığını söyledi. Elimizde belgeler var dipnotuyla. Bir de açıkçası bir samimiyet testi yaptı. Soru yöneltti batılı muhataplarına. PKK'yı terör örgütü olarak kabul ettiğinizi söylüyorsunuz. Peki YPG'yi niye kabul etmiyorsunuz dedi.
Kimse kusura bakmasın, bu terör örgütlerinin bir güvenlik örgütü olan NATO'ya girmesine biz evet diyemeyiz.
Finlandiya ve İsveç'in NATO üyeliğini veto edeceğini açıklayan Türkiye'nin ikna edilmesi için birçok ülke devrede. Cumhurbaşkanı Erdoğan en son Hollanda Başbakanı Mark Rutte ile görüştü.
Yarın aynı şekilde yine İngiltere'nin, Finlandiya'nın görüşme talepleri var. Stoltenberg'le de yine bir görüşmemiz olacak.
Erdoğan Cuma namazı çıkışı gazetecilerin sorularını cevapladı. Satır aralarında görüşmelerin Türkiye'nin kararını etkilemeyeceği mesajını verdi.
Tabii bütün bu görüşmeleri biz aramızdaki telefon diplomasisini kesmemek adına yapmaya devam edeceğiz.
Veto kararını bir kez daha terör desteğine dayandırdı. Elimizde belgeler var dedi.
Bu terör örgütlerinin bütün belgeleri, bilgileri bizde olduğuna göre ve bunun mağduru da biz olduğumuza göre NATO'ya böyle bir terör örgütünün alınmasını da biz evet diyemeyiz. Başta Almanya olmak üzere İsveç'te, Finlandiya'da her türlü yürüyüşleri falan yapıyorlar. Verin bize bu teröristleri dediğimiz zaman da bu teröristleri bize ne yazık ki bugüne kadar vermediler, vermiyorlar. Gereği neyse bunun gereğini de yapmaya devam edeceğiz.
Batı'ya da terör üzerinden tepki gösterdi.
Türkiye'de biliyorsunuz biz bunlarla bu mücadeleyi sürdürdüğümüz gibi işte bu mağaralardaki tüm odaklanmaları, Kandil'i kendileri için bir merkez haline getirmeleri herhalde PKK ve YPG'nin inkar edilemez bir terör estirmeleridir. Ama ne yazık ki Batı bunları hala gizliyor, örtüyor.
Erdoğan sözlerini dikkat çeken bir soruyla bitirdi.
Avrupa Birliği'nin PKK'yı terör örgütü olarak kabul etmesine şimdi ayrı bir kılıf uydurdular. PKK'yı terör örgütü olarak kabul ettiklerini söylüyorlar. Peki YPG'yi terör örgütü olarak niye kabul etmiyorsunuz? YPG bir defa kesinlikle PKK'nın doğurduğu terör örgütüdür.